Bu sefer
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash Royale'de karşınızdayız. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Arkadaşımın kanalına da abone olmayı unutmayın.
evet.
Hadi ben istek gönderdim.
Ne istiyorsanız klanımıza katılabilirsiniz. Fantastikler klanı hepsi büyük.
Hepsi büyük.
Bak. Bir de Türkiye açık kristal biz tacı atıyorum.
Rozetini gösterelim isterseniz. Bak böyle. Tamam ben atayım ya. Tamam ben sana katılıyorum.
Arkadaşlar çok güzel bir şey var. 29 gün sonra evet çok fazla.
Bitiyor. Aynen eğleniyoruz.
Çok iyi o yüzden.
Aynen.
Klan savaşları o yüzden bu kadar güzel.
Neyse ben buraya mezarlık atacağım.
Ama benim oyun hala kasıyor ya, lanet olsun.
Ya sen şey atabilir misin oraya alev topu?
Oha yarısı var.
Yarasaları var adamın.
Oh shit.
Şuraya at şuraya.
İşte gidiyorum dermişim de.
Gidiyorum. Dermişim.
Abi adamlar
Pist alıyor.
8. oynuyor ya.
Taco elinde neler var?
Hiçbir şeyim yok.
Buz büyücüsü.
Yani bir de klon yani. Oha.
Buz büyücüsü var.
Buz büyücüsü neden atayım Allah için? Roket istiyorum ama internet kötü.
Arkadaşlar çok kötü bir başlangıç yaptık. Adamlar çok fena.
Aynen. Çok kötü bir başlangıç. Olmaz olmaz. Ben deste değiştireceğim.
Yani arkadaşlar biz bunu zaten yenemeyecektik. Çünkü adamlar 8. seviye. Biz 7 ve
Arkadaşlar ben de Taco yenerdik bence ya.
Memo'yla da
hayır biz de yenerdik aslında. Çünkü adamlar baba olduğu için.
bir de internet kötü çektiği için bir kere.
Yani oyun çok pis kasıyor. Hadi.
Şu an adam bulunmadı. Ben de internet orada full çekiyor.
Dın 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 dın.
Phantomluk elimde, elit barbar elimde, minyon sürüsü elimde, bir de Valkyrie elimde arkadaşlar.
Yani bakabiliyoruz ki bakın şöyle.
Evet biliyoruz.
Şöyle bakabiliriz.
Yani o biliyoruz böyle.
Ben de şöyle bakabiliyorum.
Çok basit.
Memo biliyorum.
En iyi öyle diyordu.
Biliyorum onu. Onu Clash of Clans Türkçe'den öğrendim.
O arkadaşlar oyun çok pis kasıyor. Bunu söyleyeyim. Arkadan da şunu. Oo. Oo.
Şu anlık
Oo. Çok iyi oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar ama Pekka'nın canı gitmek bilmiyor ya.
Ya,
İşte gidiyorum.
ben buraya öfke basacağım. Bana ne ya?
ben çok kötü yaptım ha.
Ellerinde ne var?
Çok kötü yaptım.
Güzel. İyi yaptım.
Çünkü az hasar verdim.
Hayır, iyi hasar verdik bak.
Dayı sen şurayı koru, ben diğer tarafa dalacağım.
Koruyamam ki.
Olursa benim.
Koruyacak şeylerim yok. Şimdi ben oraya karşı ne atacağım? İksirim dolduğuna kadar.
Arkadaşlar biz niye bu kadar balsızız? Hep 8 arena birliği çıkıyor ya. Biz yenemeyiz yani, en fazla 7 arenayız yani. Arkadaşım 7. arena. Biz yenemeyiz.
Ya ama ben en fazla 8'e çıktım. Buz ruhum da var ama kullanmıyorum, ezik. Klonum da var.
Bence güçlü kullan arkadaşlar.
Ama arkadaşım kullanmıyor.
Yani Tazı cehennemizde.
Ege domuz birinci saat.
Klonlayayım arkadaşlar. Bir de mega dalgalı eşittir 3 taç.
3 taç.
3 taç değil.
3 taç.
Bir engeller var ya.
Evet. Engelleri geçer ben ya.
Piu. Aldık tacı. Yeah. Oh, bitch, get up the way.
Yani. Öfke basacağım, bana ne?
Get out the way, bitch, get up the way.
Öfke bastım.
Oh. Tacı çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz.
Elinde neler? O prens.
Evet.
Prensin yanına okçu at, sonra şey at.
Oha, oha, oha.
İskelet okçusu.
Dur.
Onu ben alırım, o bende. Yok ya da bende değil.
Dur şu Valkyrie görmesin. Tam görmedi. Attım.
Ben de roketi attım.
Yani artık da oha yani. Biraz daha yakına gelseydi iyiydi ha. Tabii çok iyi bir şey attım ha. Ama hepsi gitti. Lanet olsun.
İnşallah görmez lan bombası. Görmedi. Ege kulemizi alıyor. Ben öfke bastım kuleye.
Kuleye niye öfke bastığını hiç anlamıyorum.
Aynen gereksiz ya.
Daha hızlı oluyoruz. Gerekli.
Bence gereksiz arkadaşlar.
Bence gerekli.
Ay. Hayır. Lanet olsun.
En azından kılıcım gitti, ona sevin. Valkür.
Tövbe tövbe. Hayır hayır hayır. Lanet olsun. Arkadaşlar çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Çok kötü, çok kötü. Hayır, mızraklılara dalma.
Hayır Pires. Ya salak mısın Pires? Teyze korur musun kuleyi?
Koruyamam. Hiçbir şekil koruyamam. Yalnız tek bu koruyacak şeyim bu sadece.
Lan mini Pikmin'i niye koydun?
Aynen, beni Pekka'yı niye koydun?
Nasıl işe yaradı? Cadıyı aldık. Koymasaydı.
Ya aldık.
Alacaktık.
Roketimle alacaktım ama.
Hayır hayır hayır.
Onu ben engellerim. Beraber olalım bari, hiçbir şey olmasın.
Hayır.
Hadi hadi arkadaşlar, hadi hadi. Yes. En azından beraberiz. Arkadaşlar çok zor durumdaydık.
Aynen.
Yalnız ben destemi değiştireceğim. Klonlu desteğe gideceğim. Aynen, klonlu desteğin iyi deste.
Oha, Mega taç vermedi ama bedava verdi, gördün mü? <laughs> Ama 3 taç alsaydık iyiydi.
Arkadaşlar şu an çok
Onun domuzları arenası.
yanlışlıkla beni oyundan at. Yanlışlıkla ben başka şeye girdim. Lan arkadaşım maçtan ayrıldı.
Ya. <laughs>
Geri geleceğim ama biraz zor durum.
İskelet ordusu koydum da adam bir şey koymuyor. Ne? Ha, koydu şimdi al.
Hayır. Tabii ki de 9 savunmacıları.
Başka bir dakika.
Hah, katıldım.
Adamsın. Yani oha, yani oha, oha, oha. Hayır, hayır, hayır. Lan hepsi gitti valla.
Boş ver. Lan ya mezarlığı yanlış yere attım. Yanlışlıkla attım ya elimden.
Kendi kulesine attı.
Kendi kulesine diğer takım sana arkadaşım.
Hah.
O yerde B Prens aldı.
Ama o hasar götürdü. Yine de ben kullanayım, ne olur ne olmaz.
Çok güzel.
Şu an iskelet ordusuna
Hayır, lanet olsun. Öleceğim.
geldi, geldi, geldi. Sadece iki tane yaşıyor. O da öldü zaten. Oha. Pist alıyorlar.
Bak oğlum hadi.
Destansı kızıyor. Tabii ki de.
<laughs> Abi çok komik lan. La.
Ege sende bağlantı sorunu var.
Evet. Adam ne yaptı bari hiç görmedim. Za bombacı gitti.
Ege bak elimde neler var. Bakalım sende ne? Of. Çok iyi.
Bakayım şöyle.
Lanet durumu. Şu an iyi gibi.
Adamlar destekliyorlar lanet olsun.
Adamları desteklerseniz bakın ne olacak şimdi. Pis, pis daha ne olur.
Oo, çok iyi oldu. İşte biz böyle yeneriz.
Benim kılıcım. Adamları desteklerseniz işte biz böyle yeneriz.
Şunlar parti yapıyor tamca.
Aynen.
Gümüş sandık çıktı. Bak böyle ses çıktı.
Gümüş.
Güzel bir sandık bekliyordum ama bok gibi sandık çıktı. Ve saçına gelmedi yani. Nasıl oldu hiç bilmiyorum.
Otomatik gel. Lan neden hızlı maç yaptın?
Yapasım geldi.
Hızlı maç yaptı. Ben de hızlı maç yapayım bir kere o zaman.
Adam da şu anda o güzel. Şunu atmaya hazırlanıyor. Hayır niye attın? Hayır niye attın? Hayır.
Lanetli Bremen. Abi şu an yenildin. Arkadaşlar.
Yenildim dersen tabii yeniliriz.
Ya yenilmedi deseydin yenerlerdi.
Ege'ye yenilme. Yenilme o zaman yen. İnşallah yenersin. Yenilirsen de beni suçlama.
Hadi alev topu. Ama yine boşuna gitti, lanet olsun.
Mal ya. Ya adam mal ya. Prens iskelet ordusuna prens mi atılır?
İskelet ordusuna prens.
İskelet ordusu prensi atılır ki. Ama ha prensi mi? Prens iskelet ordusuna mı attı?
İskelet ordusuna prens attı mal.
Almadım. Aa, izlemiyormuşum ben burayı. Arkadaşlar şu an 4 dakika kaldı.
Oo, adam golem koydu. Güzel. Ben şunu bir koruma koyayım lan. Ay vurama. Vurama dedim lan.
Neyse arkadaşlar, bence biz videonun sonuna gelelim.
Ben gelmeyeceğim.
Tamam, ben videonun sonuna geliyorum. Bay bay.